Zafer Bey, bugün açıklanan PCE verisi FED'in enflasyon göstergeleri içinde en çok dikkate aldığı veri. Sizce bu tablo FED'in %2'lik uzun vadeli hedefiyle kıyaslandığında bize nasıl bir resim sunuyor? Yani bu veri önümüzdeki dönemde FED'in faiz indirim hızını yavaşlatmasına yol açar mı? Yoksa iş gücü piyasasındaki yumuşamayı da dikkate alarak daha esnek bir politika izlemesine mi işaret ediyor?
Yani aslında baktığımız zaman bu beklentilere paralel gelen bir veri. Beklentilere gelen bir paralel veri olduğu için de zaten ilk etapta piyasada olumlu olarak yansıdı. Fakat burada hem Powell'ın açıklamalarına hem Fed üyelerinin açıklamalarına baktığımız zaman özellikle enflasyon vurgusu ve tarifelere yönelik olarak vurguları hep izliyorduk, duyduk. Şimdi orada beklentilere paralel geldi. Beklentilerden kötü gelseydi faiz indirimi konusunda soru işaretleri oluşurdu ama şu aşamada çok fazla soru işaretleri oluşur gibi gözükmüyor. Yani bir piyasa tarafından ilk algılanma pozitif ama hala aslında Fed'in hedeflerinin gerisindeyiz. Yani %2 olan hedefin oldukça üzerindeyiz. 2.9 çekirdek enflasyon. Bu da Fed'i bir miktar daha temkinli olmaya doğru itecektir. Belki bugün günün geri kalanında ilk tepki pozitif yansıdı ama bir miktar kar satışları da gelebilir. Bunu da söylemiş olalım.